Suyla ateşin hikayesinin yüzyıllardır sürdüğü kadim şehir Şanlıurfa'da BAYDOOR Deko Sunais bayimizin kapısını aralıyoruz.
Merhaba, ben Mehmet Sıddık Sunay. Şanlıurfa'da iki bin on yılından beri mobilya ve ahşap sektöründeyiz. Deko Sunais olarak Şanlıurfa'da elit projelerde, mobilya ve kapı işlerinde inşaat firmalarına çözüm ortaklığı yapıyoruz.
BAYDOOR ürünlerini tercih eden müşterilerimizin ürünleri gelip görebilecekleri showroom göz kamaştırıyor.
Sektörümüzde asıl olan verdiğimiz sözü yerine getirmektir. Bunu Baydoor'la çok rahat yerine getiriyoruz. Özellikle üretimde, kalitede, verdikleri sözde, verdikleri günde, termin tarihinde hiçbir problem yaşamıyoruz.
Deko Sunais'ın profesyonel mimar ve satış ekibi müşterilere kapı ve mobilyada özgün çözümler sunuyor.
Bir örnek dairenin kapısını yapmıştık. Problem yoktu, sıkıntı yoktu. Çok beğenildi. Satış direktörüyle beraber örnek daireyi gezerken kapının pervazında bir problem gördü, bir sıkıntı gördü. Üç gün sonra o örnek dairenin bütün pervazları örnek daireye geldi ve taktık. Müteahhit o kadar mutlu oldu ki biz de o kadar mutlu olduk. Baydoor'la tanışmamıza, çalışmamıza vesile olan bütün ekibe, dört yüz kişilik bütün kadroya teşekkür ederiz. Kadim şehir Şanlıurfa'mızın Harran kapısı var, Bey kapısı var. Bizimle beraber artık BAYDOOR kapısı var. Teşekkürler BAYDOOR.
BAYDOOR, hayata açılır.